Sualtı dünyası. O sessizlik, o güzellik, insanı kendine çekiyor değil mi? Ama o mavi dünyaya dalmadan önce sormamız gereken hayati bir soru var. Sırtımdaki tüpte ne kadar hava var? İşte bu anlatıda dalış planlamasının kalbi olan hava hesabını nasıl yapacağımızı adım adım birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Düşünün bir, yirmi metre derindesiniz. Ne kadar zamanınız var? Ama gerçekten ne kadar? Bu öyle basit bir soru değil. Cevabı dalışınızın ne kadar keyifli geçeceğini belirlediği gibi en önemlisi güvenliğinizi de doğrudan etkiliyor. Çünkü suyun altına indiğiniz an bildiğiniz bütün kurallar değişiyor. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. O sırtınızdaki tüp var ya, o sadece bir ekipman değil, o sizin yaşam kaynağınız. Kelimenin tam anlamıyla bu böyle. O yüzden hava planlaması yapmak, hadi biraz daha dipte kalalım demek değil. Hayır. Asıl mesele beklenmedik bir şey olduğunda hazırlıklı olmak, her ne olursa olsun yüzeye güvenle dönebileceğinden emin olmak. Peki bu işin sırrı nerede başlıyor? En temelde basit bir fizik kuralında. Derine indikçe üzerimizdeki o tonlarca suyun ağırlığı yüzünden basınç artıyor. Ve işte bu artan basınç bizim nefes alıp verme şeklimizi baştan aşağı değiştiriyor. Nedir bu ortam basıncı? Aslında çok basit. Sizi o an çevreleyen basınç demek. Yani şu an karadayken üzerimizde sadece atmosferin ağırlığı var. Ama suya girdiğiniz an hop buna bir de suyun ağırlığı ekleniyor. Her şeyin başladığı yer referans noktamız, yüzey. Burada üzerimizdeki basınç tam olarak bir atmosfer. Yani bir bar diyoruz biz buna. Bizim normalimiz bu. Şimdi sıkı durun çünkü işler burada ilginçleşiyor. Sadece on metre, yani yaklaşık üç katlı bir bina yüksekliği kadar aşağı indiğinizde basınç birden iki katına çıkıyor. Yüzeydeki bir bara on metre suyun ağırlığı olan bir bar daha ekleniyor ve sonuç toplamda iki bar. Ve bu artış hiç yavaşlamıyor, tam tersi tıkır tıkır doğrusal bir şekilde devam ediyor. yirmi metreye indiğinizde ne oluyor? Üzerinizdeki basınç artık tam üç bar. Kural basit, her on metrede bir cebe bir bar daha ekliyorsunuz. İyi de bu barlar, basınçlar ne anlama geliyor? Bize ne faydası var bu bilginin? İşte en can alıcı noktaya geldik. Soluduğumuz hava etrafındaki basınca göre sıkışıyor. Yani hava daha yoğun hale geliyor. Bu yüzden on metrede yani iki bar basınç altındayken ciğerlerinizi doldurmak için yüzeydekinin tam iki katı kadar hava molekülü çekmeniz gerekiyor. Sonuç, hava tüketiminiz de ikiye katlanıyor. Bütün hesaplamaların temelindeki kilit nokta tam olarak bu. Eğer hava tüketimimiz derinlikle bu kadar değişiyorsa o zaman dalışa başlamadan önce cephanemizde ne olduğunu bilmemiz şart, değil mi? Yani tüpümüzün içinde tam olarak ne kadar hava var? Hadi gelin şimdi de bunu nasıl hesaplayacağımıza bakalım. Aslında formülümüz çok basit, gözünüzü korkutmasın. Elimizdeki toplam hava miktarını litre olarak bulmak istiyorsak yapacağımız tek şey var. Tüpün hacmini, yani kaç litrelik olduğunu, içindeki basınçla, yani kaç barla dolu olduğuyla çarpmak. Bu kadar.
Hadi hemen bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki elimizde en yaygın olanlardan on iki litrelik standart bir tüp var ve manometreye baktık, ağzına kadar dolu. iki yüz bar. Ne yapıyoruz? on iki litre çarpı iki yüz bar eşittir iki bin dört yüz litre. İşte bu dalışa başlarken sahip olduğumuz brüt hava miktarı. Ama burada çok önemli bir ama var. O iki bin dört yüz litrenin hepsini kullanmayı aklımızın ucundan bile geçirmiyoruz. Asla. Her dalışta ama her dalışta kendimiz ya da buddy'miz için olası bir acil duruma karşı elli barlık bir rezerv ayırmak zorundayız. Bu, dalışın pazarlığa kapalı altın kuralıdır. Bakın bu grafikte de çok net görünüyor. Tüpümüzdeki havayı aslında ikiye bölüyoruz. Büyük kısım dalış planımız için ayırdığımız kullanılabilir hava, o küçük ama hayati dilim ise rezerv hava. O rezerv sadece ve sadece acil durumlar için var. Normal şartlarda o kısma dokunmuyoruz bile. Peki, bizim örneğimize dönersek ne olacak? Toplam iki yüz barımız vardı değil mi? Bunun elli barlık rezervini kenara ayırdık. Geriye ne kaldı? yüz elli bar. İşte bu bizim kullanabileceğimiz basınç. Bunu da on iki litrelik tüpümüzle çarptığımızda yüz elli çarpı on iki tam bin sekiz yüz litre. Bütün planımızı işte bu bin sekiz yüz litre üzerinden yapacağız. Harika! Artık cebimizde ne kadar kullanılabilir havamız olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Sıradaki adım ne? Tabii ki bu havayı nasıl harcayacağımızı planlamak. Bunun için de dalışımızı farklı farklı bölümlere ayırmamız gerekiyor. Çünkü her bölümde farklı miktarda hava harcayacağız. Her dalışın aslında bir anatomisi var. Genellikle dört ana bölümden oluşur. Birincisi, hedef derinliğe inişimiz. İkincisi, asıl keyfi çıkardığımız dip zamanı. Üçüncüsü, yavaş yavaş yüzeye geri dönüşümüz, yani çıkış. Ve son olarak da dekompresyon hastalığı riskini azaltmak için yaptığımız o meşhur güvenlik durağı. İşte bu dört aşamanın her biri için ayrı ayrı hava hesabı yapmamız lazım. Pekala, geldik en heyecanlı kısma. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün o teorik bilgileri bir araya getirme zamanı. Hadi lafı bırakıp işe koyulalım ve gerçek bir dalış planı için ne kadar havaya ihtiyacımız olduğunu birlikte hesaplayalım. Senaryomuz gayet net. Maksimum derinliğimiz yirmi metre olacak. Bu derinlikte on beş dakika geçirmeyi planlıyoruz. Ve çıkışta üç metrede beş dakikalık bir güvenlik durağı yapacağız. Soru basit. Bu dalış bize kaç litre havaya mal olacak? Ve işte sonuçlar. Tabloya baktığımızda her aşamanın hava ihtiyacını görüyoruz. Sürpriz olmayan bir şekilde aslan payı dip zamanına gidiyor. yirmi metrede geçirdiğimiz o on beş dakika için tam bin altmış beş litre hava harcamışız. Hepsini alt alta topladığımızda ise bu dalış için toplam ihtiyacımız yaklaşık bin üç yüz altmış sekiz litre.
Ve işte işin sağlamasını yapacağımız o an geldi. İhtiyacımız olan neydi? Yaklaşık bin üç yüz altmış sekiz litre. Peki bizim kullanılabilir havamız ne kadardı? bin sekiz yüz litre. Grafikte de gördüğünüz gibi kullanılabilir havamız ihtiyacımız olandan çok daha fazla. Rahat bir nefes alabiliriz. Peki bu ne demek? Bu, hazırladığımız planın kağıt üzerinde kusursuz çalıştığı, dalışımızın güvenli olduğu anlamına geliyor. Elimizde sadece bu dalışı bitirecek kadar değil, aynı zamanda olur da bir aksilik çıkar, küçük bir gecikme yaşanır diye fazladan güzel bir güvenlik payı da var demek. Bütün bu anlatıdan çıkarmamız gereken en temel ders de bu aslında. Hava hesabı yapmak bir angarya ya da sizi kısıtlayan bir şey değil, tam tersi. O, size suyun altında özgürlük ve güven veren en önemli anahtarınız. Unutmayın, bilgi su altındaki en iyi dostunuzdur. Artık güvenlik için nasıl plan yapacağınızı biliyorsunuz. Bu bilgiyle birlikte su altı dünyasının kapıları size sonuna kadar açık. Peki bir sonraki dalışınız sizi nereye götürecek? Unutmayın, her harika macera iyi bir planla başlar. Herkese güvenli dalışlar.